Hepinize merhaba. Bugün e, ben Bibi çıkardım. Yani biz Bibi çıkardık ve çok sevindim. Hem de burada mega kutu var. İnşallah karakter çıkar. Hem de savaş yapacağız. Şunu almaya çalışacağız. Arkadaşlar alabilirsek tabii. iki yüz tane şey gerekiyor. Neyse. beş bin olmam için. Şimdi ilk mega kutuyla başlayalım o zaman. beş yazdı. Çıkmadı. Olsun. Yukarıda da mega kutu var. İnşallah oradan çıkar. Şimdi o zaman birbiriyle bir hesaplaşmaya girelim. Girdik. Allah'ım inşallah şey çıkar karakter çıkar.
Mister Bat wants to play.
Ama arkadaşlar arkadaşlar ben kutu sevmem. Ama yani bu da bizim bir zevk yani. Süleyman, Süleyman Arkadaşlar son anda ben ölüyordum yani. O beni yer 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 yer. Çünkü bir saniye canı yükselsin. Gel bakayım. Adam sen gel hadi bak. Hadi bak. Aa arkadaşlar internet kastı. İnternet. Arkadaşlar internet kastı. Devam ediyoruz.
Smack attack!
Devam ediyoruz. Yine girelim arkadaşlar.
Tough as nails, hard as a rock.
Arkadaşlar şu iki kutuyu kıralım. Yani en azından canımız yükselsin. Gel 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 gel. Adam geliyor, adam geliyor. Oo ne oluyor? Banglandı yani. Resmen banglandı yani. Şunu, şunu belki yeriz yani. Belki. Belki. Evet. Son anda son saniyede. Gençler. Ya ne oluyor? O... Vallahi Supercell yani. Tam da zamanı buldum ha. Supercell. Supercell. Dedim arkadaşlar. Tamam tamam. Şu neydi kız? O neydi o neydi? Bakayım. Ay teşekkürler.
Güler. Mükemmeliz ya. Mükemmeliz. Karardı ekran resmen. Kafayı yedi. Arkadaşlar e, şimdi dükkana bir gidelim bakalım. Ne var ne yoklar. Arkadaşlar bak şu ücretsiz kutudan çıktı. Çok şanslıyım. Şu Pem'inki geliyor, belki alırım. Ee, burada şeyler mega kutu bilmem neleri var. Şimdi e, buna bakalım. Arkadaşlar aslında ben kızlardan istiyorum. Çünkü kız olduğum için. Nani istiyorum, Sprout istiyorum, Leon koymak istiyorum, Frank'i, Pem'e bilmem neyi. Hepsini koymak istiyorum ama Bibi yeni çıktığı için onu koyacağım. Şu elmaslar benim yani iyi bayağı. En son Tick aldım. Sonra Bo, sonra Brock. Brock değil mi? Evet. Brock. Aa, Dynamite Brock. O karakterim yani kupa yolunda Nita'ydı o da. Arkadaşlar şimdi başka başkasıyla girelim. Şimdi bakalım şu Rico'yu mu alsam?
I like trees.
Sprout değil. Ee, bunu mu alsam?
Yeah!
Yok.
Turn it to nature.
Yok. Bir Sprout'la girelim arkadaşlar. Girdik. Hemen. Etkisiz. You anda etkisiz, etkisiz. Bu bayağı atıyor. Yani uzağa atması benim hoşuma gidiyor. Yani atabiliyor yani. Bak şimdi hemen öldü adam. Bence. Arkadaşlar öleceğim. Öldüm ya. Shelly ya. Of. Hmm, neyse artı bir yedim. O da hiç çoktan iyidir yani. Arkadaşlar şimdi başka oyuna geçmek istiyorum ben. Başka oyuna geçelim. Ge- geçip geliyorum. Arkadaşlar ben vazgeçtim. Ee, o yüzden e, bu videoyu burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok çok çok, <laughs> çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu e, beğenirseniz çok sevinirim. E, abone ol tuşundaki küçük zil var ya, ona da basmayı unutmayın lütfen. Öbürkü videom Hello Neighbor, öbürkü videom Scary Teacher, öbürkü videomda Modern Ops olacak arkadaşlar. Onları da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.